Ala Resulina selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kullama ihtelefel melevani ve taakabe nasrani ve kerrerel cedidani ve istakbelel farkadan ve belliğ ruhahu ve ervaha ehli beytihi minne tahiyyete ve selam. Verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhi kethiren kethira ila yevmil haşri vel karar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Riyazus Salihin. Hayatın sonlarına doğru iyiliği artırmaya teşvik eden ayet ve hadisler. Kâlallahu Teala: Evelem nuammirkum mâ yetezekkeru fîhî men tezekkere ve câekumun nezîr. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Düşünen kimsenin düşünmek fırsatını bulabileceği kadar sizi yaşatmadık mı? Üstelik size nezir de geldi. Fatır Suresi ayet otuz yedi. İbn Abbas ve muhakkik alimler bu ayetin manasının sizi altmış sene yaşatmadık mı demek olduğunu söylediler. Bu sözü ileride zikredeceğimiz hadiste teyit ediyor. Bir kavle göre on sekiz, diğer bir kavle göre de kırk yıldır. Bu sonuncu söz Hasan, Kelbi ve Mesruk'undur. Bu kavil İbn Abbas'tan da rivayet edilmiştir. Medinelilerin kırk yaşına vardıklarında ibadetle uğraşmak için başka işlerden el çektiklerini de rivayet ettiler. Bazıları buluğ çağına kadar yaşatmadık mı manasına, manasınadır dediler. Allahu Teala'nın size nezir de geldi kavlindeki nezirden murat Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğunu İbn Abbas ve Cumhur-u Ulema söylediler. Bir kavle göre nezirden murat ihtiyarlıktır. Bunu da İkrime İbni Üyeyne ve başkaları söylemişlerdir. Doğrusunu Allah bilir. <clears throat> Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle demiştir. Allahu Teala ölümünü altmış sene tehir ettiği kimse için mazeret beyan etmeye meydan bırakmamıştır. Not: Ulema bu hadisin manası bu kadar mühlet verdikten sonra onun için bahane bulmaya mahal kalmamış demektir dediler. Hadisi Buhari rivayet etmiştir.
İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ömer radıyallahu anh beni, beni Bedir'de hazır bulunan büyük sahabelerle beraber meclisine alırdı. Bunlardan birisi kendi kendine içerlerdi ve içerledi ve Hazreti Ömer'e, bu neden bizimle beraber meclise giriyor? Bizim de bunun gibi oğullarımız var dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, onun mevkii malumunuzdur dedi ve günün birinde beni çağırdı ve onlarla beraber meclisine aldı. Beni ancak onlara göstermek için çağırdı kanaatindeyim. Hazreti Ömer, Allah'ın yardımı gelip fetih müyesser olunca mealindeki ayet hakkında ne diyorsunuz diye buyurdu. Cemaatten bazıları yardıma mazhar olup bize fetih müyesser olduğu vakit Allah'a hamdü istiğfar etmemiz emredildi dediler. Bazıları da sustular. Hiçbir şey söylemediler. Sonra bana döndü. Ya İbni Abbas, sen de böyle mi diyorsun dedi. Hayır dedim. Peki ne diyorsun dedi. Bu sure ile Peygamber aleyhissalatu vesselamın eceli kendisine bildirilmiş olduğunu anlıyorum. Allah'ın yardımı ve fetih geldikte ki bu senin ölümünün alametidir. Rabbına hamd etmekle tesbih ve istiğfar et. Muhakkak ki o tevbeleri ziyade kabul edendir buyurdu dedim. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh, ben de senin söylediğinden başka bir şey bilmiyorum dedi. Hadisi Buhari rivayet etmiştir. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ın yardımı ve fetih gelince mealindeki sure nazil olduktan sonra her namazın rükû ve secdelerinde Ey Rabbimiz, seni tenzih eder ve hamdinle meşgul olurum. Allah'ım beni yarlığa derdi. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'den Hazreti Ayşe'den diğer bir rivayette şöyledir. Peygamber aleyhissalatu vesselam rükû ve secdelerinde Allah'ım seni tenzih eder ve hamdinle meşgul olurum. İlahi beni mağfiret buyur sözünü çok te- tekrarlamayı baş, tekrarlamaya başladı. Bunun, bununla mezkür ayetin manasını fiilen tefsir ederdi. Müslim'in bir rivayetinde de şöyledir.
Peygamber aleyhissalatü vesselam ölümü yaklaşınca İlahi seni tenzih eder, hamdinle meşgul olurum. Senden yarlıganmak dilerim. Sana tevbe ederim sözünü tekrarlamayı adet edindi. Hazreti Ayşe Peygamber aleyhissalatü vesselama Ya Resulallah, görüyorum ki bir takım kelimeler söylüyorsun. Bunlar nedir diye sordu. Peygamber aleyhisselam da Allahu Teala Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde mealindeki suresiyle ümmetimde benim için onların durumunu bana gösteren alamet koymuştur. Bu alameti gördüğümde bu kelimeleri söylüyorum dedi. Müslim'in diğer bir rivayetinde Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ı tenzih eder ve hamdiyle meşgul olurum. Ondan mağfiret diler ve ona tevbe ederim sözünü çok söyler oldu. Hazreti Ayşe şöyle diyor. Ya Resulallah, senin Allah'ı tesbih eder, hamdiyle meşgul olurum, ondan mağfiret diler ve ona tevbe ederim sözünü tekrar ettiğini görüyorum dedim. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ümmetimde bir alamet göreceğimi Rabbim bana haber verdi. O alameti gördüğümde Allah'ı tesbih eder, onun hamdiyle meşgul olur, ondan mağfiret dilerim ve ona tevbe ederim sözünü çok söylerim. Ben o alameti Allah'ın yardımı gelip fetih müyesser olduğunda ve insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiklerini gördüğümde Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Zira o tevbeleri çok çok kabul edendir. Mealindeki surede gördüm.
Çayımızı içelim.
Paydos, beş dakika çay molası fiyatını verelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Hayyalet ders, bir kulağınız dersi olsun.
Dersimiz nereydi?
İhlas Risalesi yeni bitti efendim. Dün İhlas Risalesi okunmuştu en son.
Dersimiz normal dersimiz. on dokuzuncu muydu?
Evet.
Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Mektubat on dokuzuncu mektup Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam. Dördüncü nükteli işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Allamul Guyub'un talimiyle haber verdiği umuru gaybiye had hesaba gelmez. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Allamul Guyub'un talimiyle haber verdiği umuru gaybiye had ve hesaba gelmez. İ'caz-ı Kur'an'a dair olan yirmi beşinci sözde envaına işaret ve bir derece izah ve ispat ettiğimizden geçmiş zamana dair ve enbiya-i sabıkaya dair ve hakaik-i ilahiyeye ve hakaik-i kevniyeye ve hakaik-i uhreviyeye dair ihbarat-ı gaybiyelerini yirmi beşinci söze havale edip şimdilik bahsetmeyeceğiz. Yalnız kendinden sonra sahabe ve Âl-i Beyt'in başına gelen ve ümmetin ileride mazhar olacağı hadisata dair pek çok ihbarat-ı sadıkay gaybiyesi kısmından cüz'i birkaç misaline işaret edeceğiz.
Ve şu hakikat tamamıyla anlaşılmak için altı esas mukaddime olarak beyan edeceğiz. Birinci esas. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın çendan her hali ve her tavrı sıdkına ve nübüvvetine şahit olabilir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın çendan her hali ve her tavrı sıdkına ve nübüvvetine şahit olabilir. Fakat her hali, her tavrı harikulade olmak lazım değildir. Çünkü Cenab-ı Hak onu beşer suretinde göndermiş. Ta insanın ahval-i içtimaiyelerinde ve dünyevi, uhrevi saadetlerini kazandıracak amel ve harekatlarında rehber olsun ve imam olsun ve her biri birer mucizat-ı kudret-i ilahiye olan adiyat içindeki harikulade olan sanat-ı Rabbaniye'yi ve tasarruf-u kudret-i ilahiyeyi göstersin. Eğer efalinde beşeriyetten çıkıp harikulade olsaydı bizzat imam olamazdı. Eğer efalinde beşeriyetten çıkıp harikulade olsaydı bizzat imam olamazdı. Efaliyle, ahvaliyle, etvarıyla ders veremezdi. Fakat yalnız nübüvvetini muannitlere karşı ispat etmek için harikulade işlere mazhar olur ve indelhace ara sıra mucizatı gösterirdi. Fakat sırrı teklif olan imtihan ve tecrübe muktezasıyla elbette bedahet derecesinde ve ister istemez tasdike mecbur kalacak derecede mucize olmazdı. Çünkü sırrı imtihan ve hikmeti teklif iktiza eder ki akla kapı açılsın ve aklın ihtiyarı elinden alınmasın. Eğer gayet bedihi bir surette olsa o vakit aklın ihtiyarı kalmaz, Ebu Cehil de Ebu Bekir gibi tasdik eder, İmtihan ve teklifin faydası kalmaz, kömürle elmas bir seviyede kalırdı. Cayı hayrettir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mü- mübalağasız binler vecihte binler çeşit insan her biri bir tek mucizesiyle veya bir delil-i nübüvvet ile veya bir kelamı ile veya yüzünü görmesiyle ve hakeza birer alametiyle iman getirdikleri halde bütün bu binler ayrı ayrı insanları ve müdekkik ve mütefekkirleri imana getiren bütün o binler delail-i nübüvveti nakl-i sahih ile ve asar-ı katiye ile şimdiki bedbaht bir kısım insanlara kafi gelmiyor gibi dalalete sapıyorlar. İkinci esas. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam hem beşerdir, beşeriyet itibariyle beşer gibi muamele eder, hem Resul'dür, risalet itibariyle Cenab-ı Hakk'ın tercümanıdır, elçisidir. Risaleti vahye istinad eder. Vahiy iki kısımdır. Biri vahiy sarihidir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onda sırf bir tercümandır, mübelliğdir, müdahalesi yoktur. Kur'an ve bazı ehadisi kutsiye gibi. İkinci kısım vahiy zımnidir. Şu kısmın mücmel ve hulasası vahye ve ilhama istinad eder. Fakat tafsilatı ve tasviratı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama aittir. Risaleti vahye istinad eder. Vahiy iki kısımdır. Biri vahiy sarihidir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam onda sırf bir tercümandır, mübelliğdir, müdahalesi yoktur. Kur'an ve bazı ehadisi kutsiye gibi. İkinci kısım vahiy zımnidir. Şu kısmın mücmel ve hulasası vahye ve ilhama istinad. Fakat tafsilatı ve tasviratı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama aittir. O vahiyden gelen mücmel hadiseyi tafsil ve tasvirde Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam bazen yine ilhama ya vahye istinad edip beyan eder veyahut kendi ferasetiyle beyan eder. Ve kendi içtihadıyla yaptığı tafsilat ve tasviratı ya vazife-i risalet noktasında ulvi kuvve-i kutsiye ile beyan eder veyahut örf ve adet ve efkâr-ı âmme seviyesine göre beşeriyeti noktasında beyan eder. İşte her hadiste bütün tafsilatına vahyi mahz, vahyi mahz noktasıyla bakılmaz.